Herkese iyi çalışmalar arkadaşlar. Bir önceki dersimizde string ifadeleri ve onlarla ilgili uygulamalar yapmıştık. Bu dersimizde ise Python'da yeni bir konuya geçeceğiz. Yani liste kavramlarını göreceğiz. Python'da listeler nedir, nasıl kullanılır, listenin metotları nedir gibi ifadelere bu derslerde yer edineceğiz. Daha fazla zaman kaybetmeden dersimize geçelim. Listeler kavramı için yeni bir klasör oluşturdum arkadaşlar. List nokta py adında yeni klasörümüzü açıyoruz ve içine mesaj diyerek işe başlıyoruz. Mesaj değişkenimizin içine bir değer atayalım. Merhaba dostum. Benim adım Umut Altun olsun. Bu şu an gördüğünüz gibi bir string ifade. Listelerde string ifadeler gibi benzer ögeleri taşımakta. Burada split diye bir metot göstermek istiyorum size. Herhangi bir yerden cümleyi bölüyor. Mesela split metodunun şu an varsayılan değeri, yani hiçbir değer atamadım içine bakın. Varsayılan değeri boşluklar. Ben print ile mesajı ekranda bir yazdırmak istiyorum. Daha rahat anlayalım. Mesaj dedim. Bakın arkadaşlar, gördüğü her boşluktan cümleleri böldü. Yani kelimeleri her boşluktan böldü ve bize bir liste olarak atadı. Listeler kapalı parantezlerle gösterilir. Şu gördüğünüz kapalı parantezler başlar ve kapalı parantezle biter. Ve buradaki her bir cümle, yani her bir kelime daha doğrusu, bir indeks sayısına atandı şu an. Normalde string ifadelerde sıfırdan başlıyordu. sıfır, bir, iki, üç diye gidiyordu ya arkadaşlar. Listelerde ise bu kavram virgülden ayrıldı ya şu an. Sıfırıncı indekste merhaba kelimesi, birinci indekste dostum kelimesi, ikinci indekste benim kelimesi gibi benzer bir ayrım gördü. Yani bu split metodu şu an varsayılan değer onu boşluktan böldü. Mesela burada boşluk değil de ben böyle yıldızlar koysaydım. Yıldızlar koydum arkadaşlar. Bakın. Dedim ki şu an çalıştırsam yine boşluklardan böler. Dedim ki tırnak içinde yıldızlardan bölsün. Yani yıldız gördüğün yerde cümleleri böl. Tekrardan kodumu çalıştırdım. Bakın her yıldızda bu sefer böldü. Yıldızları görmemektesiniz. Çünkü neden? Yıldızın olduğu yerden cümleleri böldü. Sadece split metodunu listenin nasıl bir kavram olduğunu görmeniz için gösterdim. Hemen bunu yorum satırı yapıyorum. Yeni bir değişken oluşturalım. MyList diyelim.
Kapalı parantezlerimizi açalım. Listeler kapalı parantezlerle oluşturuluyor arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Listemizin içine bir, iki, üç, dört ve beş değerlerini atayalım. Böyle boşluk bırakmamın sebebi, herhangi bir yerde böyle boşluklar bırakıyorum ya arkadaşlar. Bunu normalde boşluk bırakıyormuş gibi algılamayın. Yani daha rahat görünmesi için boşluk bırakıyorum. Normalde de tabii ki her bir sayıyı böyle de yazabilirsiniz. Ben genelde boşluklar bıraktığımda bunlar Python'da herhangi bir yer ifade etmiyor. Böyle yapayım ki daha çok anlaşılsın. Şu an mylist dedim ve print ile mylist'i bir yazdıralım bakalım. Şu an mylist bir liste arkadaşlar. Liste olduğunu nereden anlıyoruz? Kapalı parantezlerle başlamış ve kapalı parantezle de bitmiş. Ve içindeki şu an her bir değer indekslenmiş bir şekilde. Stringlerde bunlar sıfır bir olarak gidiyordu. Burada ise değer olarak gidiyor. Yani bir sayısı sıfırıncı indekste. Hemen bunu da daha rahat görmeniz için print diyelim. MyList diyelim. Ve sıfırıncı indeksteki değerini bir çağıralım. Hemen çalıştırdık. Bakın arkadaşlar, bir değerini gördük. Hemen bunları yorum satırı yapalım. Tekrardan mylist dedim arkadaşlar. Kapalı parantezimi açtım. Listelerin içine farklı türdeki bilgileri de girebiliriz. Örneğin string ifade girelim. bir diyelim, virgül. iki olarak integer bir sayı girelim. True diyerek bool türünde bir bilgi girelim. beş virgül altı diyerek de float türünde bir bilgi girelim. Print ile tekrardan mylist'i yazdırıyorum. Bakın arkadaşlar, hiçbir sıkıntı olmadan tek tek hepsini yazdırdı. Yani her türdeki bilgiyi de yazdırabiliyoruz. Buradan yine print ile mylist'in sondaki değerine ulaşalım. Yani üçüncü indeksteki değerine ulaşmak istiyorum. beş virgül altıyı hiçbir sıkıntı olmadan bize getirdi. Bunu da yorum satırı yapalım. Yani string ifadelerle benzer demiştik ya arkadaşlar. Mesela hemen bir list diyelim. Hatta list bir adında bir değişken oluşturalım. İçine arkadaşlar sayıları atayalım ama string olarak, yani bir, iki, üç diye üç tane değer atadım. List iki diyorum. List ikiye ise dört, beş string olarak atıyoruz ve altı değerlerini atadım arkadaşlar. Stringlerden normalde böyle print ile list bir diyoruz arkadaşlar.
Artı operatörüyle de list iki dersek ikisini yan yana yazdırmış. Yani bir birleştirme işlemi yapmış oluyoruz. Stringlerde de bu işlemi yapmıştık. Hemen bakalım oldu mu? Bakın liste içinde bir birleştirme işlemi yaptı. Ve şu an buradaki sıfırıncı indekste bir, ikinci indekste üç, dördüncü indekste beş gibi değerler tutulmakta. Bunu bu şekilde yapmayabiliriz. Hemen burada total diye bir değişken oluşturalım. List bir diyelim. Artı diyelim. List iki diyelim. Ve burada total'ı yazdırırsak yine aynı sonucu görmekteyiz arkadaşlar. Hemen bunu da yorum satırı yapalım. Harika. Şöyle üste alayım. List bir ve list ikinin yorum satırını tekrardan açıyorum. Print ile mesela list birin elemanını öğrenebiliriz. String ifadelerde len diye bir metodumuz vardı hatırlıyorsunuz ki. Len ile list bir diyorum arkadaşlar. Yani list birde kaç eleman var? Aynısını da list iki için yapalım. İkisinde de aynı eleman var ama yine de görelim. List bir ve list ikide üç tane elemanın olduğunu görmektesiniz. Yani sıfırıncı indeks, birinci indeks ve ikinci indeks olarak üç değere sahibiz. Len metoduyla beraber tekrardan print diyorum. List bir diyorum arkadaşlar. List birin sıfırıncı indeksteki değerini bir çağıralım bakalım. sıfır sıfır diyoruz. Bir de çağırıp görelim. sıfırıncı indeksini çağırdım ve bir bilgisi bize geldi. Aynı işlemi bir de liste iki için yapalım. Kontrol C ve V dedim. Liste iki dedim. Ve bunun da ikinci indeksteki bilgisine ulaşmak istiyorum. Bize altı bilgisini getirir arkadaşlar. Harika. Bunları da yorum satırı yapalım. Şöyle buraya alayım ki daha rahat anlayabilin. Hatta şunları da yorum satırı yapalım ki artık bir işimiz kalmadı. Tekrardan böyle üste alıyorum. Yeni bir değişken atıyorum arkadaşlar. Kullanıcı bir diyorum. Kullanıcı birin değerine bir liste açtım ve ilk olarak Ahmet diyorum, virgül otuz iki diyorum. İsmini ve yaşını atadım. Bir de kullanıcı iki adında bir değişken atadım. Kapalı parantezimi açtım. Buna da Merve virgül kırk üç diyorum arkadaşlar. Print ile tek tek kullanıcı bir ve kullanıcı ikiyi yazdırabiliriz. Burada kullanıcılar adında bir değişken oluşturuyorum ve iki kullanıcıyı da burada birleştiriyorum. Kullanıcı bir artı kullanıcı iki.
Bunları da bu iki değişkeni de kullanıcılar adında yeni bir değişken atadım. Print ile bunu bir yazdıralım bakalım. Herhangi bir sıkıntı var mı? Herhangi bir sıkıntımız yok. Şu an bir listenin içinde bunlar birleştirilmiş bir şekilde yeni bir liste oluşturdu. Ama burada sıfır, bir, iki diye gidiyor. Ben listenin içinde bunları bir liste olarak atamak istiyorum. Yani listenin içinde liste yapacağım arkadaşlar. Bunun için kullanıcı bir ve kullanıcı ikiyi bu şekilde değil de kapalı parantezler içinde, yani kapalı parantezlerime koydum. Burada toplamak yerine kullanıcı bir ve kullanıcı iki virgülle ayırıyorum. Yani yeni değişkenimde kullanıcılar diye yeni bir değişken atadım. Kullanıcı bir ve kullanıcı ikiyi bir listenin içine atadım burada. Ve kullanıcıları bir yazdıralım bakalım. Bakın listenin içinde yeni bir listemiz var. Yani sıfırıncı indekste kullanıcı bir, birinci indekste kullanıcı ikimiz var. Biz bunu daha demin nasıl yapmıştık? Tekrardan bunu da göstereyim. Kullanıcılar dedim. Kullanıcı bir artı kullanıcı iki idi arkadaşlar. Hemen şu aşağıdakini bir yorum satırı yapalım. Bir tekrardan çalıştıralım, görelim. Normalde sıfır, bir, iki ve üçüncü indeksti ve tek bir kullanıcıya sahip değildim. Ben bunu yorum yapıyorum. Aşağıdakinin yorum satırını açıyorum. Tekrardan çalıştırıyorum. Bakın listenin içinde artık bir liste atadım. Artık sıfırıncı indeks dediğimde bana kullanıcı biri getirecek. Umarım farkı anlatabilmişimdir. Hemen bunu da yorum satırı yapıyorum. Peki arkadaşlar, şu an kullanıcılar dediğimde listenin içinde listeyi görüyoruz. Ben listenin içindeki Ahmet değerine ulaşmak istiyorum. Yani kullanıcılar dedim. Önce kullanıcıları yazdırdım. kontrol C V dedim arkadaşlar. Kullanıcıların sıfırıncı indekstekine, yani kullanıcı bire ulaşmak istiyorum. Çalıştırdım kodunu. Kullanıcı bire ulaştım. Bir de kullanıcı ikiye ulaşmak için birinci indeksteki, yani burada biraz kafanız karışabilir sıfır ve birlerle ilgili. Birinci indeks arkadaşlar bu. Kullanıcılar bir diyorum. Birinci indeksteki kullanıcı ikiye ulaşıyorum bu sefer de. Bakın kullanıcı ikiye de ulaştım. Peki ben bunları bir yorum satırı yapayım hemen.
Kullanıcı birin ismine ulaşmak istiyorum. Yani sıfırıncı indeksteki değerin sıfırıncı değerine. Hemen çalıştırayım, daha rahat anlayın. Kullanıcı birin sıfırıncı indeksi dediğimde bize ismi getirir. Yani indeks içinden de indekse ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Hemen kontrol C ve V dedim. Bir de yaşına ulaşalım. Kullanıcı birin yaşına da ulaşmak için sıfırıncı indeksteki birinci indekse ulaşarak da otuz iki yaşını getirebiliyorum. Umarım anlatabiliyorum arkadaşlar. Buralar biraz, e, sıfır ve birlerden dolayı karışık olabiliyor. Ama anlayacağınızı umuyorum. Zaten yavaş yavaş ve sade sade anlatmaya çalışıyorum. Son olarak da hemen bir toparlamak istiyorum. Çünkü biraz karışık oldu gibi. Stringlerle listelerin benzer özelliklere sahip olduğunu anlatmak için burada bir örnek verdim. Bu çok da önemli değildi. Burada listelerin kapalı parantezlerle gösterildiğini anlatmak istedim. Ve listelere herhangi bir türde bilgi de atanabiliyor. Bakın arkadaşlar. Listelerde sıfırıncı indeks dediğimizde stringlerde M'yi temsil ediyor. Listeler içinde ise virgüllerden itibarenki değeri ifade ediyor. Ben mesela burada da arkadaşlar sıfırıncı indeks dediğimde bana bir ifadesini getirir. Ben tekrardan sıfırıncı indeksten yeniden sıfırıncı indekse ulaşmak istersem de B değerini getirir. Burada bunu anlattık. Listelerde birleştirme işlemini gördük. Listelerin elemanına ulaşmayı gördük. Listelerin indeksine atanan değerleri almayı gördük. Listelerin içine liste vermeyi gördük arkadaşlar burada da. Ve son olarak listelerin içindeki listeden yeniden değerlerini almayı ve bunu ekrana yazdırmayı gördük. Umarım dersimden verim alabilmişsinizdir arkadaşlar. Eğer videolarımı beğeniyorsanız lütfen kanalımı takip etmeyi unutmayın. Eğer yaşadığınız sıkıntılar ve anlaşmazlıklar oluyorsa yorumlarda belirtmekten de çekinmeyin. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.